Tanımamışım maşallah. Nasılsın?
Tanımadım lan. Tan tanımadım.
Tanırsın.
Osman, Osman.
Ben Osman Yıldız.
Elim şey elim.
He?
Vay. Lan buyurun yukarı be, buyurun yukarı be.
Çıkarız dur, dur çıkarız.
Kurban olurum çekene de, gelene de,
Acele etme. <laughs>
Dur program yapıyor program.
kurban olurum.
Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, aslında babam Ali Elili, annem Gülverenli. Ama ben ismi Cafer Tut.
İsminiz nedir? Evet.
E, daha önce annem buraya ere gelmiş, babamla beraber gelip Gülveren'e gitmişler. Ben doğma büyüme Gülverenli olarak duruyorum.
Evet, sizi tanıyalım efendim. Siz
Efendim biz Alili köyünden e, kökümüz burada mevcut olmuş.
efendim sizlere ne derler burada? Hangi kabileden?
Bize Durmuşlar diye anılır bizim ismimiz.
Başka hangi kabileler var burada?
Ee, burada Osman Kağ kabilesi var, İmamlar kabilesi var, Hacı Bekirler kabilesi var, Karaözler kabilesi var. Aşağıda Gümüşuşağı diye onlar var.
Evet. Kaç hane yaklaşık?
Aşağı yukarı iki yüz haneye yakın, iki yüz hane var. Yani köyün içinde dışarıdaki de gelirse daha fazla.
Anladım. Peki e, bu köyün e, yani atalardan, dedelerden duyduğunuz şekliyle nereden gelmişler, nasıl gelmişler?
Efendim her köyden gelmişler. Bizim kökümüz e, Çölmekçi'den gelmiş.
Siz Çölmekçi'den, diğerleri
Çölmekçi'den gelmiş. Diğeri de sağdan soldan her köyden e, göçü yükleden gelmiş bura. Esas bu köy on iki haneymiştir. on iki haneden salma salarlarmıştı bu köyde. Sonra sonra büyümüş tabii.
neler biliyorsunuz, anlatır mısınız bize?
Ben köyün tarihine duyduğumu anlatıyorum. Yani burası boş bir alan yani. Boş bir alanmış burada. Osman Alaybey ve Mehmet, Mehmet Alaybey, yani Os Mehmet Sipahi buraya e, alayla geldiğinde, e, Adana'dan geldiğinde alayını buraya indirmiş yani. Buraya burada şey yapmış alayını. Buranın ismi Alaybey olarak bundan kalmış yani.
Yani tarihi bir isim diyorsunuz.
Tarihi bir isim yani.
Evet.
Ondan sonra ya daha önce burası alay çekilince, alay bitince burası başka köylerden gelip yerleşim, yerleşim alanına açılmış burası yani.
Evet. Evet efendim, sizi de tanıyabilir miyiz? Siz isminizi lütfeder misiniz?
Mehmet Şahin.
Adınız nedir?
<laughs>
Nimet Şahin,
Evet, e, peki efendim siz köyde ne yaparsınız? Günleriniz nasıl geçer?
Resmi.
köyde canım yavrum bol işine, en teşe en uğraşıyor. Ama ben Cafer'i özlüyorum.
Çocukları özlüyor.
Gelinlerimi özlüyorum. Dört oğlumu dördü de Ankara'da. Hep özlüyorum.
Yani günleriniz özlemekle mi geçiyor?
Ağlamıyor.
Özlemeyene.
<laughs>
Hele aslanımın bir çocukları var ki.
Ağlamıyor.
Ne söyledim biliyor musun?
Öylesine ki.
Söyleyin hadi.
Ankara'nın yolu uzak dedim, Ünsal bana kurmuş tuzak. Kadın alayım gelin dedim, Ankara Ankara'ya da derseniz şaşırdım ya.
Şaşırdım ya.
Anladım.
Dedim ya.
<laughs> Boş ver onları.
Ya hiç bir söyledim ki şimdi söyleyemiyorum da. Dölleri bir özlüyorum ki.
Neyse.
Evet.
Bir özlüyorum ki.
Peki. Peki çok teşekkür ederim sizlere.
Allah razı olsun senin geliyor.
Çok çok sağ olun efendim. Çok çok sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Acaba söyle ben diyemedim.
Çok sağ olun.
Bundan sonra bu.